Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Güneş, yanımda da Velo. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen iki tane, e, yeni gelmeyen iki tane, değişen iki tane şampiyonumuz var. Kayle ve Morgana biliyorsunuz. Morgana'da çok bir değişiklik olmadı. Sadece görüntüde bir değişiklik var ama Kayle'de mükemmel değişiklikler oldu. Hele ki on bir level'dan sonra ana ağlatıp ocak söndürüyor. Resmen o duruma geldi. Ee, Velo da Yusufcan'ı kıskandığı için şu anda üzgün. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çocuk ne yapsın, Yusufcan geldi. Abi yapmayın ya. Evet, dediğimiz gibi bakalım yani Q'su değişti, W'su aynısı bir aynı olmayış, E'si zaten apayrı bir şey oldu. Çünkü on bir level'da pasifimizden gelen bir menzil var. O yüzden E'si sadece bir vuruşluk uzaktan vuruyor. Ama on bir level'dan sonra uzaktan takır takır gömeceğiz. Derken de karşımızda böyle bir ikili var. Ben bunu açıyorum. Kardom o Q'yu ben görmedim bu arada.
Olur olur.
on bir level'a kadar böyle ağlayacağız. Biz ağlayacağız ama videoda büyük ihtimal zaten çok büyük kesintiler olacağı için onları siz görmeyeceksiniz İnşallah. Bakayım, uzakçılık mesafesi çok da yakın değil. Geldi, gir. Geldi. Kayn gel. Kayn ne yapıyorsun Kayn? Kayn ne yapıyorsun lan? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hiç sorun değil. Kill kime gitti hiç sorun değil. Kardeşim. Hadi be oğlum. Adamsın. Çat lan Velo. Çok iyi oldu. Killer var ya, gitmesi gereken ilk insana gitti. Helal olsun.
Eyvallah eyvallah.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Go.
Geldi. Hadi yallah. E, bunu aldık. Bunu aldım lan. Aldım aldım. Süper süper.
Gelmiş.
Güzel. Onu tutabilir misin?
Tuttum bile gel.
Tuttum bile ise kardeşim. Tuttum bile. Ben bunu
Ya yok artık ya.
almak için e, deklettim ama alamadım maalesef. Ama olsun. X P'de dediğim gibi on bir level'a geldiğimizde manyak güçlü olacağımız için on bire kadar böyle susup susup bekleyeceğiz. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Hop. Ah be. Ne? Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olamaz bu arada. Hadi be oğlum. Tamam olur, çık lan. Çık sen, çık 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 çık. Güzel Zhonya, G G. Tamamdır. Botu öldürdük. Ya level kasmam lazım. Bu adamlar her dakika bana gire gire fight uğra-, uğraştırıyorlar. Fight'ta da bir şey oluyor yani, ölüyoruz sürekli.
Tamam öyle yapalım.
Bak güzel gömdük. Girer miyiz? E, girdik gibi. Harika. Ben sana ulti bastım. Onları onunla da gömdün. Harika. Bak hayır, heal bastım. Hayır. Heh, G G harika. Tamamdır. İşte bot ve Morgana ve Kayle kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi artık yarıyoruz bu saatten sonra. Ya daha çok var aslında. Bir on bir olsam ben sizi göreceksiniz de. Göreceksiniz büyük ihtimal de. Göreceksiniz yani en azından. Bak bak bak, ateş dalgası gönderiyorum heriflere Velo.
Tuttum.
Çok güzel. Aa dur. Yok geçemem oradan. E verseydim belki de de.
Kankam. Of çok vuruyor, çok vuruyor. Hemen geliyorum. Çok güzelsin be. Velo çok güzelsin be kardeşim. Velo çok güzelsin be kardeşim.
Bu da bende kaldı ya, şaka gibi.
Hiç sorun değil. Hak ettiğin skorları alıyorsun. Üzülme kardeşim benim. Sonunda geldim. Geldim kardom. Heal'ım da var. Bak hiç sorun yok. Hemen çat. Takır takır. Hiç sorun yok. Bunu da aldım. Ç- bak. Allah'ım.
Sana yemin ediyorum ulti patladı diye aldı. Ben almadım bilerek, düz vurmadım.
<laughs> İnanılmaz ya.
Harbiden inanılmaz ya.
İkide iki atamadım ya oğlum.
altı kill bende, altı kill sende, on iki killim vardı anasını satayım.
Çok üzücü. Vallahi çok üzücü ama hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Önemli olan kazanmak kardeşlerim. Önemli olan bu sahadan zaferle ayrılabilmek. Kardo tamam. Ha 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 ha.
He he yemeyiz ki biz.
Eski. Gel gel gel. Vela.
Bana sırtını dönme kardeşim.
Vela altmış saniyem var ultime gel. Ölelim amına. Velo!
Kardeşim görüşürüz.
Velo!
Kafana yumruk attı amına.
Kaç vur? beş yüz otuz iki falan gördüm lan ben orada.
Kafana yumruk attı kanka adam.
Kardeşim. Kesiyor musun sen?
Yok, gerek yok.
Helal olsun. Kardeşcağızım. Bir dakika beklersen eğer. Sana heal'ını da verdim. Hop hop. Gel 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 hop hop.
Nice you.
Hadi bakalım.
Let's fucking go.
Bu kadar kardeşim. Sustuk sustuk.
B B B B B B B.
Artık konuşma zamanı geldi. Bu kadar basit.
Yetti artık. Yetti artık.
Yetti artık harbiden. Gel lan buraya. Lan gelmeyin. Gelin lan buraya. Gel lan. Bak Velo. Velo kardeşim. Sevmiyorum lan ben böyle şeyleri. Böyle şeyler olmasın ama ya. Ulan takım da mı iyi oynuyor yoksa? Lan helal. Sen oraya bir ulti atarsın var ya, adım gibi eminim bak. Hele yeni Morgana'nın ultisi ulti attıktan sonra rakiplere doğru yüzde beş hareket hızı veriyor ya.
Salla.
O Q'yu görmedik. Ha bu Rizeli için saygı duruşuna duruyorsunuz da. Oo. La ha bu nedir? Bak ölümsüzüm. Ölümsüzüm. Vallahi bana vuramazsın. Bu kadar ya, al. Heal'ını da al.
Çıktım, arkaladım onları.
Arkaladın lan sen onları. Lan Velo. Velo yemin ederim bir dakika kardeşim ben sana geleceğim. Bram kapısı var. Bu tanklamadı bu, bu tanklamadı ki. Abi Renekton'la tanklarsın ya. Kalp kırdı Renekton ya. Bütün kule bana kaç vurdu? sekiz yüz doksan dokuz yüz vurdu.
Aa, aa, aa.
Oha.
Q.
Lan Raterel? Lan Raterel aş.
Raterel. <laughs>
Valla helal olsun kardeşim ya.
Gerçeği neydi? Gerçeğini unuttum amına koyayım.
Raterel. Aha. Kardeşcağızın onunu satayım, ne vurdum lan? Ne vuruyorum oğlum?
İzle.
Kardeşim hiç sorun yok. Ben sana heal de verdim.
Ben de sana verdim.
üçte üç.
Hiç sıkıntı yok.
Heal'lar basıldı.
Heal'lar basıldı kardeşim.
Bak bak bak. Puh, dörtte dört be.
Let's go.
Kardeşim benim.
Bir maçta iki dörtte dört. Tuttum onu.
Ne oluyor lan?
Rata yerel.
Lan Raterel ya.
<laughs>
Lan yine öldük, görüyor musun ya?
Ulan Ratı var ya.
Lan şey bu be. Neydi?
Kokarca.
Helal olsun Kokarca'ya kardeşim benim. Sylvester gibisin maşallah. Bunu anda aldık, tamamdır. Takır böyle üçlü dörtlü üçlü dörtlü böyle nah vururuz, oyun bitecek şimdi değil mi? Bitmeyecek. Talon base atıyor. Aferin Talon. Helal, bitirme la. Video uzasın. Sal sal. Ya geri zekalı. Bak YouTube'dan Güneş Bey yaz ve nicklere bak kardeşim. Lan abu, abu ne yapıyor?
Rata yerel.
Aa, uuu Raterel. Çekermiş bir de, düşünsene. Aha.
Gel.
Ah be, geliyorum.
Gel.
Geliyorum Velo.
Gel.
Geliyorum. Lan geliyorum. Kardeşim. Sen bak direkt ananı satayım, yanlış kişiye bastım.
Sıkıntı yok.
Ölmüyorsun değil mi?
Evet.
Ben ölüyorum lan. Ya kanka.
Kardeşim ölme.
Kanka ya.
Lan kefaretim varmıştı ya.
Kefaretin de varmıştı. Lan Oğuz.
Lan.
Hayda.
Ha ne oldu şimdi?
Amına kodum ne oldu ha?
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 Pardon, pardon.
Bak bunu da videoya koyacağım.
Videodayız galiba.
Bunu da videoya koyacağım.
<laughs> Koy, sıkıntı yok.
Akşam altı buçukta koyulacak kardeşim.
Selamlar YouTube.
Ha o zaman tamam, aferin aferin aferin.
Ha öyle adam olursun ha.
Bak görüyorsunuz arkadaşlar, böyle de iyi insanlarız biz. Misafiri böyle ağırlarız. Oğlum onunu satayım, çok güzel yer, çok güzel yer, çok güzel yer, çok güzel yer, çok güzel yer.
E hadi ama.
Girdim, daha ne yapayım?
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
La bu ne dur?
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Sen yiyecekler.
İyi izle, iyi izle, iyi izle, iyi izle. Öldü bu da.
Rata herhalde burada, Rata herhalde burada.
Bu da öldü, bu da öldü. beş, beş, beş.
Bu sefer attım.
beş lan.
Let's go.
Adamsın lan.
Adamsın.
Sen adamsın bu arada. Aferin lan. Siz ikiniz var ya mükemmel oynadınız orayı, yemin ederim.
Güzel girdin ha. Güzel girdin.
Helal olsun G G. Evet, görmüş olduğunuz gibi Türkiye'ye geldikten birazcık geç çeksem de bu videoyu ama sonuç olarak yine de çektim. Ee, arkadaşlar kardeşim Velo kardeşimle Kayle Morgana yeni hero'ları sizler için denedik. Yanımızda da değerli konuğumuz, canımız ciğerimiz Oğuz kardeşim Kayle oynuyordu.
Teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Estağfurullah kardeşim. Instagram e, Oğuz zaten biliyorsunuz arkadaşlar, Oğuz'u tanımayan yoktur.
Oguz dur yazayım hatta. Koyacak mısın?
Yaz yaz hadi yaz, koyacağım ama yaz.
Dur lan, kullanıcı adım neydi benim?
Yaz yaz, gidin şey yapın.
Yok, vermiyorum şey. Vermiyorum Instagram.
Amık bana amık dedi.
Linç yiyeceğim şimdi.
<laughs> Aynen yiyebilirsin ama istersen koyarım yani, sorun değil.
Neyse söyleyeyim ben. Oguz P H L.
Oguz P H L.
L.
Sonunda da L var. Oguz P H L arkadaşlar.
L L.
Dediğimiz gibi on birde on bir level'a kadar zaten yapacağımız yine Kayn kardeşimiz ilk level'lardaki ganginden dolayı yaptık. Ama ardından da o attığı gankleri geri dönüş olarak da Penta ile cevap verdik.
Tava ve kadar.
Güneş belki beni hatırlarsın. Ben şeyden, hmm, GameX'ten sana hikaye çektirmiştim. GameX'in Instagram sayfasına.
Çok kişi çek. Ha harbi mi? Lan bir de ona rağmen güvenmiyorsunuz bana.
He, o çocuğun işte ben.
Helal olsun. Helal olsun. Kardeşlerim tanımasın.
Ya bilmiyordum ki ben ne bileyim bronz ellide olacağınızı.
G G P izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Velo'nun kafasının üstünden de Velo'ya abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Amına koyduk. Ananı.
Asik.